18 Ocak 2023 Salı saat 17 yeni bir baraj videosuyla birlikteyiz. Eğer bu videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmanızı, videoları beğenirseniz beğenmeyi ve yorum yazmanızı rica ediyorum. Kıymetli abonelerim, kıymetli izleyicilerim, hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlarınızı alıyorum. Yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar su çok hızlı doluyor. Şurada bir çalı ağacımız vardı. Birkaç gün önce onun dibindeydi, artık yok. Dün geldiğimizde yine burada bir taş vardı. Bu işaretimiz olsun demiştik. Yine o da yok. Artık trafik yerine, trafik bölgesine son virajı dönmüş durumda su. Yolu şöyle almış vaziyette. Şu anda Yusufeli merkez tarafına döndük. Halat Köprü'nün olduğu yere doğru gidiyoruz. Bir de bizim dikmiş olduğumuz bir ağaç vardı. Onun yanına gideceğiz. Ondan sonra da suyun göllenmesi yukarıya doğru nereye kadar çıktı ona bakacağız. Zaman almaması için burada videoyu durduruyorum. Daha yukarıda devam edeceğim. Şöyle suyun yolu aldığı tarafa doğru tekrar döndüm. Bu taraf baraj gövdesinin olduğu, Kölik köyünün olduğu taraf. İleride konteynerlerin olduğu yerde Halat Köprü vardı. Şimdi oraya gidiyoruz. Şu anda Halat Köprü'ye geldik. Burada bir ağacımız vardı. Bu da yavaş yavaş suya teslim oluyor. Şu karşıda toprak çöküntüleri olmuş. Doldukça o kısımlar büyük ihtimalle çökecek.
Şöyle Yusufeli tarafına doğru dönüyorum. Arkadaşlar birkaç gün önce bu vadide su yoktu ama burası oldu deniz gibi. Yine devam edelim. Hem yol kenarlarını göstereyim size. Dediğim gibi bu taraf Yusufeli tarafı. Birkaç gün önceki videolarda burada akarsu vardı ama şu anda akarsu yok. Şimdi yine videoyu durduruyorum. Fazla zaman almaması için ileride devam ederiz. Yine baraj gövdesinin ve halat köprünün olduğu tarafa döndüm. Hatırladığınız gibi birkaç gün önce burada akarsu vardı arkadaşlar. Şu yolun üstündeki binada mezbaneydi. Hatta bazı videolarımızda işte mezbaneye çıktı çıkmadı vesaire diyorduk. Şu anda burası tamamen dolmuş durumda. Yolu da görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan yandan göstereyim. Yani yaklaşık bazı yerlerde 1 metre kalmamış bile. Şimdi yine ileriye doğru devam ediyorum. İşaretlerimizin olduğu yerler var. Oraları da görelim. Şurayı da göstereyim arkadaşlar. Burada bir viraj dönüyor. Yine devam ediyor. Evet, bizim ağaç ne durumda? Diyordum ki orada duruyor. Dimdik ayaktayım diyor. Beni Mehmet Aksoy dikti diyor buraya. Asla yıkılmam diyor. Yanına yaklaşıyoruz. Ama bizim bantlar su altında. Ağacın tepesini ben gördüm arkadaşlar. Siz de görmüşsünüzdür tahmin ediyorum. Ağacımızın yanına geldik. Beni kimse yıkamaz diyor.
Şöyle yukarıya doğru devam edelim. Yukarıda koymuş olduğum bir işaret vardı. Bakalım orası ne kadar doldu. Yine videoyu durduruyorum. Buradan tekrar Ahalt'ı göstermek istiyorum. Şöyle Ahalt tarafına dönüyorum. Hatırlarsanız birkaç gün önce şu karşımızdaki konteynerlerin hizasına geldiğini söylemiştim. Ahalt şurada. Neredeyse su Ahalt'ın sonuna yaklaşmış durumda. Benim kırmızı boyayla boyadığım yer şu görmüş olduğunuz yerin sonunda. Şimdi oraya gidip tekrar o boyanın olduğu yeri tekrar göstereceğim. İşaretimizin olduğu yere yaklaştık arkadaşlar. Gerçekten ben de hayret ediyorum. Şurada tam karşımızda bir taş görüyorsunuz. Ondan biraz daha aşağıda idi suyun son noktası, göllendiği nokta. O suyun akar yerinde de biraz meyil var. Ama bugün yine çok fazla miktarda dolmuş durumda. İşaretlemiş olduğum yere geldik. Dün en son bu kırmızı işaretin olduğu yerdeydi. Ama su seviyesi daha düşüktü. Burası hatırlarsanız biraz meyilliydi. Şimdi artık su seviyesi daha yükseğe çıkmış durumda. Şimdi de aşağı inip biraz oradan çekim yapacağım ve videoyu bitireceğiz. Şu anda suyun akar yeriyle durulduğu yerdeyiz arkadaşlar. Şu taraf son viraj. Orayı da döndüm mü bir viraj kalıyor. O virajda döndükten sonra yani tahmini 300 metre falan sonra iki suyun birleşme yerine gidiyor. Arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma ilginizden, alakanızdan, güzel yorumlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır.
Ben bu ilgini, bu alakayı hak ettiğimi düşünmüyorum. Bu tamamen sadece sizin iyiliğiniz. Yani yorumlara bir hesap ver, oraya para aktaralım vesaire gibi birçok beni düşünür tarzda yorumlar yaptınız. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, yani maddi olarak zengin değilim ama Allah'a şükür gönlüm zengin. Herhangi bir şeye ihtiyacım yok. Bu çekimleri de sırf hobi amaçlı sevdiğim için yapıyorum. Çünkü bu Artvin'den Yusufeli'ne kadar yollar suyun altında kaldı. Daha önceden hep aklımdaydı oraları çekmek. Ama fırsat olmamıştı. Şimdi fırsat oldu. Elimden geldiğince buraları kayıt altına almak istiyorum. Bunu da keyifle yapıyorum. Herhangi bir beklenti amacıyla yapmıyorum. Ama sizlerin de böyle güzel duygularını, yorumlarını görmek beni mutlu ediyor. Dolayısıyla yeni izleyicilerimizin kanalıma abone olmalarını, eğer videoları beğenirlerse beğenmelerini rica ediyorum. Şu son yerden diğer tarafa doğru da göstereceğim ve ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Görmüş olduğunuz son virajı döndüğü zaman artık oradan yukarıya önünde viraj kalmıyor. Bu su da çok hızla doluyor. Şöyle bir daha suyun durulduğu yere doğru çeviriyorum arkadaşlar. Bakınız. Şu virajı dönmek üzere. Artık Çoruh Nehri virajları döne döne Yusufeli'ne geliyor. Burası virajımız. Belki 2 gün sonra bu viraj artık olmayacak. Bu suyun bu güzel şırıltı sesini de duymayacağız. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.